Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gizem ve bugün sizinle birlikte modlu Survival yapıyoruz yine. Pazartesi ve Cuma günü de modlu Survival yapacağız. Salı ve çarşamba günü ise yeni bir seriye başlayacağız. O gelecek arkadaşlar. Tabi bu her hafta böyle gidecek. Çarşamba günü de sürpriz olmasın <laughs> onu söylüyorum. Ejdercraft diye bir seriye başlayacağız arkadaşlar. Çok eğlenceli olacak. Dur şunu bir çekeyim ben. Şimdi oynayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz şimdi döşemeleri yapacağız da bizim demire ihtiyacımız var bir sürü. O yüzden şuradan birazcık tahta ve crafting table'ı alıp maden gibi bir yer yapacağız. Yani bir nevi maden yapacağız arkadaşlar. Zaten bir tane altın külçemiz var. Şu kılıcı alalım, ne olur ne olmaz. Yanımıza yemek alalım. Bir de tahta alalım. Ne olur ne olmaz diye tahta da alıyoruz. Şu 45 tane kırık taşı da alalım. Şunu da alayım. Kazmalarımızı alalım biz yine de. Bir şey diyeceğim. Acaba şu tahta olanı kazmayı ısıtabiliyoruz mu? Isıtamıyoruz. Neyse hadi gidelim şimdi. Kürek de lazım bize. Kürek var mıydı acaba? Kürek yapmamışım. Ha yapmışım, görmedim. <laughs> Maden gibi bir yer yapacağım. Ama nereye yapalım? Buraya mı yapayım? Aynen, buradan aşağıya inelim şöyle. Aşağıya doğru kaz. Ha, şimdi buraları da kazmayla kırıyoruz. Ha, demir. Demir çıktı sonunda arkadaşlar. Şöyle demirleri kazalım. Bu seride demir bulduk. Yani bu bölümde demir bulduk. Daha çok demir bulmak istiyorum açıkçası. Demir. Bunları eritiyorduk değil mi? Demir parçalarını. Büyük bir ihtimalle eritiyorduk da bize bu kadar demir yetmez. Daha çok demir yapmalıyız. Çünkü set olmak istiyoruz. Bir de demir kılıç falan. Gerçi şu anda demir kılıca gerek yok. Çünkü daha iyi. Bir tane kılıcımız var. Bakın burada. Geçen bölüm mü bulmuştuk hatırlamıyorum da şuradaki kömürleri de alalım. Boşa gitmesin.
Yalnız çok çabuk bulduk ha demiri. Neyse, devam edelim aşağıya. Kırıldı. Aa, bu ne? Bu da demir büyük bir ihtimalle. Aynen bak demirmiş. Arkadaşlar hala kanalıma abone olmadıysanız abone olup like atmayı unutmayın. Like'ınızı atın arkadaşlar. Yorumlar kısmında da yorumunuzu ve düşüncenizi bırakın. Yani yorumunuzu ve düşüncenizi koymayı unutmayın. Hadi birazcık daha. Kazmamız kırıldı, kırılacak gibi. Hadi birazcık daha demir. Kırıldı. Başka kazma yokmuş. Sadece şu tahta var da. Hemen bir tane crafting yapalım. Şurayı bir kıralım. Hiç yoktan iyidir değil mi? <laughs> Şunun içinde bir sürü şöyle kazma yapalım. İki tane yapabildik ancak da birazcık daha. Heh. Şuradan biraz daha kazma yapalım. Tamam. Şimdi şunu bir kıralım. Neyse koyalım onu, sıkıntı değil o. Ama bize demir daha çok lazım. Herhangi bir madene falan da inebilirdik de. Maden yok şu anda. Ya da mağara. Hı. Dur, tavuk da var şurada. Şu tavuğu da öldürelim. Üf, güneş batıyor. Zaman yok da benim evim nerede acaba?
Bu yönde değildi. Şu yöndeydi. Canavarlar daha çok çıkmadan önce eve gidelim. Şu demirleri fırına atalım. Bir tane demir külçe yapıyor herhalde. Hepsi bir tane demir külçe yok. Yattık, sabah olsun. Fırına demirlerimizi atalım. İyi bari bu bölüm 15 tane demir topladık gibi. Şunları da atayım. Ama tahta da gerekiyor bize, tahta. O zaman şurada balta varmış. Bir tane balta varmış ama. Balta, balta, balta. Heh. Şunlarla da balta yapalım hemen. Şimdi gidip ağaç kırmamız lazım. Ha, şuradaki ağaçlardan kırmamız lazım büyük bir ihtimal. Dur şunları bir öldürürüm diyecektim de yok. Gerek yok. Yanımızda yiyecek var. Arkadaşlar ben yeni modlar eklemiştim aslında da hangi modları eklediğimi bilmiyorum.
Fırındakiler oldu büyük bir... Aynen bakın demir külçe. Karşınızda 15 tane demir külçemiz var arkadaşlar. Şimdi fırına ne atalım? Et. Şuradaki eti pişirelim. Üzerimizdeki gereksizleri sandığımıza koyalım. Böyle olmayacak gibi. Biz kendimize bir sandık odası gibi bir şey yapalım arkadaşlar. Ama onu büyük bir ihtimalle bu odanın şuraya bir delik açarız. Kapı yaparız. Kapıya koyarız arkadaşlar da. Bizim bir kere daha kırmamız lazım gibi buraya. Bir şeyler yapalım hemen. Şimdi daha bir eve benzedi şu an. <laughs> Neyse şimdi şu tahtayı da şuraya koyalım. Sandığı falan da taşıyacağız da o çok büyük sıkıntı var ya. Şurada demir var da birazcık daha mı madene gitsek? Aynen şu kazmaları alayım. Şu eti de alayım. Yok, baltaya gerek yoktu gerçi. Tamam, şimdi başka bir yere daha gidelim arkadaşlar. Orada da kazalım. Daha sonra da videomuzu bitiririz. Bir sonraki bölümde de evin içini yaparız artık cuma günü. Unutmayın. Pazartesi, cuma Modlu Survival günü oluyor. Buralar ne olmuş böyle ya? Neyse şuraya kazalım en iyisi. Burayı kazalım. Kürek ha. Buradan aşağıya doğru kazalım arkadaşlar. Hı. Demir bulabiliriz inşallah. Çünkü biraz önce ana kayaya kadar indik. Elmas da bulamadık. Altın da. Sadece demir bulduk. Buraya kürekle iz bıraktık. Şimdi gidelim.
Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geliyoruz. Videoma abone olup like atmayı unutmayın ve yorumlarda buraya kadar izlediyseniz buraya kadar izledim yazın arkadaşlar. Sonuna kadar izledim yazın. Şu anda solda sağda iki tane video çıkmıştır. Abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle.